Arkadaşlar Boğaçayı'ndayız. Boğaçayı'nın birinci bölümünü çekemedim. O yüzden kusura bakmayın, ikinci bölümünü çekeceğim. Ama ikinci bölümüne geçerken buradan aşağı ineceğiz. Bayağı dik. O zaman bir saniye başlıyoruz. Telefonun kamerasını ayarladım da pek iyi çekmiyor olabilir. Kusura bakmayın, iniyoruz. Hop. Benim kalın lastik olduğu için çok sıkıntı yapmıyor da. Kötü olurdu valla, ince olsun. Devam ediyoruz. Çıkalım. Burası göl. Boğaçayı. Şimdi biz nereden çıkacağız? Şuradan gidelim. Şuradan bir sudan geçelim ya. Geçsek mi? Hoppa. Ay. Lastikler şimdi çamur oldu. Ben ne olacak? Şimdi buradan çıkarken ah, akılsız başıma. Sen şimdi şu... Ay, konuşamıyorum. Şimdi şuradan çıkarken lastikler kayacak. Kötü durum o. Ben buradan ilk defa çıkıyorum. Ben normalde tepeden çıkıyordum da. Tek elle şu an bisiklet tuttuğum için tek elle tepeden çıkamam. Bakın burası boş, burası dolu. Benim diğer elimde de telefon var. Al, parmağım gözükmüyor. Ay. Allah, çok yorucu buradan çıkmakta ya. Uy. Tek elle manevra yapamıyorum ki. Neyse. Bu videonun ikinci bölümünü çekeceğim. Boğaçayı'nın ikinci bölümü. Ama önce Boğaçayı'nın şu an bu birinci bölümü. İkinci bölümünü çeksem mi çekmesem mi kararsız kaldım. Şu an gidiyorum, tek elle gidiyorum. Allah! Lastikler kayıyor ya. Ay, lastikler ıslak ya, kayıyor. Şu an iki elle tutuyorum da. Allah! Oğlum çok kötü kayıyor. Zemin de kaygan. Yapacak bir şey yok. Gidiyoruz oğlum bu parkta. Ne oynuyordum ben lan küçükken. Aga be. Aha işte Boğaçayı'na geldik. Burası Boğaçayı işte. Burası göl.
Buranın suyu çok iyi oluyor ya. Ben bir suyu oradan dolduruyorum da burada susuz kaldığımda. Ve bu çayımızı gösterelim. Burada da işte diğer binalar var. Ortada yürüyüş yolu. Yanımız çay. Ortada yürüyorum. Yanında da binalar var. Geçeceğim mi? Oha lan, geçtiğim bölüme bak. Yan direkt burası ağaç. Bir vursam Allah'lık olacağım. Şuranın diğer ucu işte deniz oluyor. Ortada engelleniyor. Kum var ortada. Denizi de göstereyim. Şuradan karşıya karşıya geçeyim de. Şöyle. Ne oğlum, ben bu şarkıyı ezberledim. Her seferinde karşıma çıkıyor. Puh, seni. <laughs> Oğlum dinleyecek şarkı bulmamışlar ya. Allah'ım yarabbim ya. Yerinde dur. Ay sıkıldım. Heh. Burası Boğaçayı. Bayağı büyük. Aşağıyı göstereyim size. Geçen de burada ben bir benim bir bura fotom var. Burada yatak vardı. Şimdi yok. Bakın aşağısı. Telefon bir uçsa buradan gidecek. Bütün videolar gidecek. Kanal da gidecek. Fotolar da gidecek. İfşalar da gidecek. Her şey gidecek. Şimdi benim hayatım gidecek oradan aşağı uçsa telefon. Şu an ben araba yoluna gidiyorum. Yani neden orada gidiyorsun diye soruyorsunuz da. Bu yol eskiden kullanılıyordu. Ama köprüde bir hasar oluştuğundan dolayı, yani bir çatlak varmış. Bu yol araçlara kapandı. İnşallah ben bunun üstündeyken çökmez. Yandan gidiyor arabalar. Eskiden buradan gidiyordu. Buradan bağlanıyordu. Dönüş yolu bu tarafta. İşte Boğaçay'ın yanındaki evler. Şurası Boğaçay'ı. Dur lambamı yakacağım, bekle. Allah. Ya da yakmayayım ya. Çok erken de değil. Heh. Evet işte buradan bağlanıyor da işte arkadaşlar. Vallahi bu ses ne? Arka lastikten bir ses geldi. Ödüm koptu, dur lan. Lastik mi? Lastik indiyse biz burada kaldık. Bisikleti de nasıl götüreceğim? Çekicimle. Oğlum arabaların dibinden geçiyoruz ya. Benim orada bir videom vardı arkadaşlar. üç bin mi ne izlenmişti ama ikinci kanalımdaydı o. İkinci kanalımın adını söylemeyeceğim. Orada da birkaç abone vardı. İşte o video üç bin köpek var. üç bin izlenmişti.
Oğlum. Burada köpek, burada araba. Bas gaza, bas gaza. Bas gaza, bas gaz, bas gaza. Oğlum bana bağırdın sandım, ödüm koptu. Oğlum mavi oğlum mavi renge gitmiş. Ya. Şu an bu beyaz yol. Kar gibi arkadaşlar. Oğlum teşekkürler vallahi yol verdin. Heh, maviliğe geri döndük. Yani deniz yolu. Birazdan denizi de göstereceğim de. Denizi en güzel yerinden göstereceğim. Bir de ben denize gireceğim oğlum birazdan. Onun da videosunu çekeceğim de. Şu an dönüş yolundayız arkadaşlar. Yine elsiz gidiyorum. Lastikler kaysa. Şu an videoda valla videonun başına şey koyarım benim lastik kaysa. E, adını unuttum. Sonda patlıyoruz. Öyle bir şey koyardım. Ben bir videoma öyle bir şey koydum. Çünkü sonda gerçekten patladım. Çıkmayın, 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 çıkmayın. Abicim neden mavi yoldan gidiyorsunuz? Bana bunun açıklamasını verin. Şu an enerjimi topladım. Bir şeyler de yedim. Bir şeyler de içtim. Vallahi şu an çok enerjiyim. Bas.